PaTV ekranlarına hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Gündem haberleriyle karşınızdayım. Türkiye'nin iki dev tekstil firması iflas etti. Küresel ekonomik kriz Türkiye'de çok sayıda şirketin iflas bayrağını çekmesine neden olurken halkaya bugün iki dev şirket daha katıldı. Bakırköy 2. Asliye Ticaret Mahkemesi Naz Örme Kumaş ve Tekstil Sanayi A.Ş. ile Fame Tekstil A.Ş.'nin iflasına karar verdi. Naz Örme Kumaş 1996 yılında kurulmuş ve örme kumaş üretiminde Türkiye'nin önde gelen firmalarından biri olarak tanınıyordu. 45 örme makinesiyle aylık 800 ton üretim kapasitesine sahip olan şirket 10.000 metrekarelik tesisinde faaliyet gösteriyordu. H&M, Zara, Marks Spencer gibi dünya çapında tanınmış markalara kumaş tedarik eden firma, Türkiye'nin önemli hazır giyim tedarikçileri arasında yer alıyordu. Fame Tekstil ise 1992 yılından bu yana konfeksiyon üretimi yapıyordu ve aylık 300 bin adet hazır giyim üretim kapasitesine sahipti. Şirket hem yurt içi hem de yurt dışı markalar için üretim gerçekleştiriyordu. Mahkeme kararıyla birlikte her iki şirket için de konkordato süreci sona erdi. İflas tasfiyesi resmen başlatıldı.